Merhaba arkadaşlar, ben L P S Fatime L P S'nin kanalından e, Sunset Shimmer. Bugün sizlere yeni aldığım e, e, çantamı göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, işte çantamız. Çok güzel bir çanta. Çok beğendim. Küçük. Yaşıma göre yani. Çok tatlı. Böyle Louis Vuitton. Hmm. Şimdi içini açıyorum. İçinde ah, çıkartabilirsem. İşte bu var. Yılan. <laughs> Ay ay ay. Aman aman. Karıştı her şey. Evet, böyle bir şey var işte. Evet arkadaşlar. Böyle. Şimdi ben bunu böyle takıyorum. Ama ne yazık ki çekemiyorum. Böyle işte takıyorum. Neyse. Şimdi ise bu halde göstereceğim. Bu halde de böyle. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bye.